Merhaba arkadaşlar, Tutkulu Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün şekerpare tarifim var. İlk önce tatlının şerbetiyle başlıyoruz. Bunun için gerekli olan malzemeler 3 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı su ve birkaç damla limon suyu. Toz şeker ve suyu tencereye alıyoruz ve orta ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra limonu sıkıyoruz ve yaklaşık 10 dakika kadar daha kaynatıp tencereyi kenara alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Hamuru için gerekli olan malzemeler 125 gram oda sıcaklığında tereyağı veya margarin, 1 su bardağı pudra şekeri, 2 adet yumurta, bir tane sarısını üzeri için ayırıyoruz. 4 yemek kaşığı irmik, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve aldığı kadar un. Yumurta, pudra şekeri, tereyağı veya margarin ve irmiği derin bir kaba alıyoruz ve elimizle iyice karıştırıyoruz. Sonra vanilya, kabartma tozu ve azar azar unu ilave edip hamuru yoğuruyoruz. Ele yapışmayan hamur elde ettikten sonra hamurdan küçük parçalar koparıp yuvarlıyoruz. Ardından uzun şekil verip elimizle hafif bastırıyoruz ve yağlı kağıt serilmiş tepsiye sıralıyoruz. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz.
Ve çatal ile üzerinden çok hafif geçerek çizikler atıyoruz. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan tatlıları cam kaba alıyoruz ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine soğuk şerbeti döküyoruz. Tatlı şerbetini tamamen çektikten sonra servis tabağına alıyoruz. İsteğe göre üzerine Hindistan cevizi, fıstık veya ceviz serpebilirsiniz. Ve şekerparelerimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.